Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mantar dolmasıyla geldik. Malzemeleri sayalım. Mantar, kıyma, soğan, domates rendesi, salça ve baharatlar. Bu kadar. Ben e, kıymamı kavurmuştum. Önce iç malzemesini hazırlayalım. Ha, şunlar kir değil, onu da söyleyeyim. Kıyma kavururken e, olan lekelerimiz. Evet, önce kıymamızı kavuralım. Irmak biraz ötede durur musun anneciğim? Elimin altında durma. Kaşık çarpacak. Kıymayı kavurdum. Biraz yağ ekledim. Yağ unutmayın, sıvı yağ koydum. Ben birazcık da e, her zamanki gibi margarin eklemek istiyorum. İsterseniz siz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Margarin çünkü e, kaşar e, şeyde mantarda çok güzel duruyor. Güzel bir tat veriyor. Evet. Eriyene kadar şöyle bir karıştıralım. Sonra diğer malzemelerini ekleyelim. Önce iç malzemesini halledelim dedim. Evet. Yemeklik doğramış olduğum soğanımı, küçük küçük doğramış olduğum domatesimi ve salçamı da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet. Baharatlarımızı da unutmayalım. Yine istediğimiz baharatlardan kullanabiliriz. Şöyle şunun içinde az bir şey kalmıştı. Onu kullanayım ben. Bitsin de. Ben pul biberi biraz fazla kullanacağım. Çünkü çocuklar mantarı pek yemediği için eşimle ben yiyorum sadece. Evet. Evet, bu şekilde.
Ich bin von
Soğanı biraz ölsün. Yumuşasın iyice. Şimdi tadına tuzuna da bakamıyorum oruç olduğum için. Birazcık da tuz ekleyelim. Birazcık dursun. Evet, iç malzememiz hazır. Şimdi sıvı yağımızı kızartma tavamıza koyuyoruz. Şimdi şöyle alalım. Çaydanlığımızı. Heh. Mantarlarımızı kızartacağız. Mantarlarımı yıkadım, kuruttum. Şimdi havlu, havluyla şu şekilde suyunu aldım. Evet, şimdi mantarlarımızı kızartacağız. Ben bir de borcam çıkartayım. Buna sığarlar mı? Sığarlar.
Bana bu
Niye bulandı?
Bu da
Aa, Emir neredeymiş? Hadi.
Gel sana üst bulalım.
Evet, mantarlarımızı koyuyoruz. Mantarlarımızı kızartıyoruz. Kızartırken biraz da tuz serpelim ki tuzsuz olmasın mantarlarımız. Çok kızartmaya gerek yok. Şöyle şu şekilde çevirerek kızartalım. Yıkadıktan sonra suda bekletmeyin. Lezzeti gider. Suda çok durursa lezzeti kaybolur. O yüzden hemen yıkayın, kurulayın. Evet, kızarıyor.
Dikkat edin yalnız patlamasın çünkü mantar sulu olur. Evet, patlamaya başladı. Kısık ateş olsun. Kısık ateşte kızartın ki patlamasınlar.
Anne bugün ayın kaçı?
Ne yapacaksın anneciğim?
Anne kalkıyorum. Gidiyorum. Ha.
Ufak ufak sıçrıyor. Siz dikkat edin. Evet, kızaran mantarlarımızı, bakın içinde suyu var. Dökmeyelim suyunu. Dikkatli koyalım. Çünkü lezzeti suyunda. Bazılarında hani içinde olmayan da bazısının içinde yok çünkü. Direkt alabiliriz. Ben şu mantar saplarını da kızarttım. Araya vermiyorum ben. Onları da yiyoruz. Pişiriyoruz. Çok güzel oluyor. Aynen bu şekilde. Bunları da şöyle içine koyalım. Şimdi bunun içine bir küçük tavada yağ, salça kavurup birazcık da onu sulandırıp mantarlarımızın içine değirmeden kenar sıra dibine dökeceğiz. Önce şunları bir alalım. Evet. Şu tavamızı şöyle bir çekelim. Kızım sen bu tarafa bir geç. Evet. Mantarlarımız. Ne yapıyoruz şimdi? İç malzemesini alalım. Bir tatlı kaşığı alalım. Tatlı kaşığıyla daha kolay olur doldurmamız. Şu şekilde kıymalarımızdan mantarlarımızın içine koyalım.
Ben büyük mantar şansımı buldum bugün. Ba-, ba-, normalde bulamazken bugün buldum. Evet. Üzerine kaşar rendesi. Çok güzel olur. Fırına sürerken kaşar rendesi de ekleyelim. Böyle. Kıymam kalacak. Hiç sorun değil. Kıymamı da başka bir yemekte kullanırım. Kalan kıymayı soğuduktan sonra buzluğa koyarım. Onu da başka bir yemekte kullanırım. Sorun değil. Sıkıntı olmuyor. Kalan kıymalar. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Evet, mantarımızın dip sosunu da yapalım. Margarin ya da tereyağı eritiyoruz. Salça koydum. Onlar erisin. Ben birazcık sıcak su açacağım. Bir bardak kadar sıcak su ekleyeceğim sonra ona. O erirken sıcak suyumuz da olur. Evet. Normalde ben, e, kaşar fırına sürerken içine küçük küçük minik margarinler ve kaşar peyniri eklerim. O da çok güzel bir tat verir. Bugün ama, e, dolmasını hani kıymalı halde yapmak istedim. Siz de görmeniz için. Evet, şimdi buna birazcık sıcak su ekleyelim. Evet. Birazcık şöyle. Şimdi kaynar. Biraz kaynayınca hemen borcamımıza dökelim. Evet, kaynıyor. Kaynamak üzere. Kenarlardan da görüyoruz. Şöyle karıştıralım. Salçası üste çıksın.
Evet, ısındı. Kaynamak üzere. Evet, şimdi yavaşça, hatta ben e, kaşıkla alayım. Çünkü mantarların üstüne değsin istemiyorum. Evet. Şu şekilde. Mantarlarıma değsin, üst kısmına değsin istemiyorum şöyle. Kenardan kenardan şöyle karıştırarak alalım ki salçası da gitsin içine. Evet. Şöyle bir yapalım. Su dağılsın. Evet. Altta havlu olduğu için su bu tarafa birikti. Şöyle yapalım. Şuna değdi ama sıkıntı değil. Değse de olur ama hani şey olsun istemiyorum ben. Diğerlerine değsin istemiyorum. Şu şekilde. Heh, böyle daha düz oldu. Daha iyi oldu. Bence bu kadar yeter. Çünkü mantarlar da fırında sulanacak. Evet, yapma, en sonda üzerlerine kaşar peyniri serpiştireceğiz. Daha sonra fırına süreceğiz.